Efendim merhabalar, videoma hoş geldiniz. Ben Atletli Tarzan. Bu videomuzda Origin programımızın çökme sorununa çözüm bulacağız. Bir yandan giriş cümlelerimi yaparken diğer yandan da abone olabilir, videoyu beğenebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. İzleyeceğimiz dört yol var. bir. Ön bellek temizleme. iki. Windows güncelleştirmeleri. üç. Yönetici olarak çalıştırma. dört ise antivirüsün Origin'i engelleyip engellemediğini kontrol etme. Ön bellek temizleme ile başlayalım. Şimdi öncelikle Origin programımızın tamamen kapalı olduğundan emin olmalıyız. O yüzden C T R L Alt Delete ile görev yöneticisine giriyoruz ve buradan bakıyoruz. Origin bende açıkmış. Görevi sonlandır diyorum. Origin'e ait başka bir şey var mı diye tekrar kontrol ediyorum altlara inip. Varmış. Bunu da kapatıyorum. Görevi sonlandır diyorum. Sağ altta gördüğünüz gibi Origin açıktı ve gitti. Şimdi ise Windows ve R tuşlarına aynı anda basıyorum. Ve çalıştır ekranına geliyorum. Bunu yapamıyorsanız şuraya çalıştır da yazabilirsiniz. Evet. Buraya yüzde program data yüzde yapıyoruz ve Enter'a tıklıyoruz. Buradan Origin klasörümüze giriyoruz ve Local Content klasörü dışında bütün her şeyi siliyoruz. Herhangi bir yere tıklayıp C T R L A yapıyoruz. Daha sonra Local Content'in üzerine gelip C T R L'ye basılı tutarak sol tık yapıyoruz. Delete tuşuna basarak hepsini siliyoruz. Devama tıklıyoruz. Şimdi tekrardan çalıştırı açıyoruz C T R L R ile. Bu sefer yüzde app data yazıyoruz. Yüzde yazıyoruz. Yüzde app data yüzde yazdıktan sonra Enter'a tıklıyoruz. Ardından Origin klasörümüzü siliyoruz. Daha sonra hiç çıkmadan şuradan hemen app data'ya geliyoruz ve lokal klasörüne giriyoruz. Buradan da Origin klasörümüzü siliyoruz. Evet, böylelikle birinci adımımız bitti. İkinci adımımıza geçiyoruz. Windows güncelleştirmeleri. Sol alttaki arama yerine Windows güncelleştirmeleri yazıp güncelleştirmeleri denetle yazan yere tıklıyoruz. Güncelleştirmeleri denetle diyoruz. Evet, son denetleme bugün ve benimki güncel. Üçüncü adıma geçiyoruz. Antivirüs programlarının Origin'i engelleyip engellemediğini kontrol etme. Tekrar arama yerini açıyoruz ve bu sefer Windows Defender yazıyoruz. Enter'a tıklıyoruz ve buradan sol altta bir uygulamanın veya özelliğin Windows Defender güvenlik duvarını geçmesine izin ver yazısına tıklıyoruz. Buradan ayarları değiştir diyoruz ve aşağıda Origin'i arıyoruz.
Evet, Origin'i bulduk. Origin'de eğer ikisi de işaretli değilse ikisini de işaretliyoruz. Daha sonra tamama tıklıyoruz ve kapatıyoruz. Dördüncü ve son adımımız. Önce videoyu beğeniyoruz, daha sonra bilgisayarı yeniden başlatıyoruz, ardından ise Origin programımızı yönetici olarak çalıştırıyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenebilir, yorum yapabilir, abone olabilirsiniz.